Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbimize hamdolsun, Peygamber Efendimiz'e, sahabe-i kiram efendilerimize salat ve selam olsun. Sohbetimizi izleyen, dinleyen kardeşlerimize selam olsun. Bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilim talebesini hoş bir şekilde karşılamasını aktaracağız. Bununla ilgili örnekler yapıp üzerinde konuşmaya gayret edeceğiz. Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendisine ilim almak için gelen kimseleri özellikle hoş bir şekilde karşılamış ve birçok kez onlara teşekkür etmiş, tebessüm etmiş, gönüllerini hoş tutmuştur. İşte konuyla ilgili örnekler. Safvan bin Muradi radıyallahu anh'ı karşılaması. Taberani Safvan bin Assal el-Muradi'nin şöyle aktardığını, mescitteyken Nebi'nin sallallahu aleyhi ve sellem yanına gittim. Kendisine ait kırmızı bir cübbeye yaslanmıştı. Ona, ey Allah'ın Resulü, ben ilim talep etmek için geldim dedim. Şöyle cevap verdi. İlim talebesi hoş geldin. Melekler kanatlarıyla ilim öğrencisini kuşatırlar. Sonra onun talep ettiği şeyin mutluluğuyla birbiri üzerinde dünya göğüne kadar ulaşırlar. Hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Safvan'ı ilim talebesi için gelmesi sebebiyle güzel bir şekilde karşılamış, ona iltifatlar etmiş, meleklerin ilim talebesini yücelttiklerini bildirmiş, onu müjdelemiş ve onu hoş bir şekilde karşılamıştır. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, sevgili kardeşlerim, bizler de ilim talebeleri bize müracaat ettiğinde onlara muhakkak güler yüz, tebessüm, güzel ifadelerle, gönüllerini hoş tutacak bir edayla karşılamalıyız. El-Hakim'in Safvan'dan rivayetinde şöyle geçer. O bir şey sormak üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gider. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buna sadece benim bunun için mi geldin der. Safvan evet sadece bunun için geldim deyince şöyle der. Öyleyse sevin, zira ilim talep etmek üzere çıkan bir kimseye melekler rıza göstergesi olarak dönünceye kadar kanatlarını sererler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilim talebesine çok büyük değer vermiş ve bu değeri de hoş sözlerle ifade etmiştir.
İlim talebesine meleklerin kanat germesi Cenab-ı Hakk'ın rahmetini ummasıdır. Yani rahmet kapılarının açılmasıdır. Birçok hadiste Peygamberimiz ilim talebesini ve ilmi övmüştür. İlminden faydalanılan bir alim 1000 tane abididen daha hayırlıdır buyurulmuştur. Başka bir hadis-i şerifte beşikten mezara kadar ilim tahsil ediniz buyurmuştur. Buhari ve Müslim'de geçen özel bir hadiste de talebul ilmi feridatun ala kulli muslimin ve muslimetin, yani kadın erkek bütün Müslümanlara ilim öğrenmek farzdır buyurmuştur. İlim öğrenen kişiye de denizdeki balıklara varıncaya kadar bağışlanması için tövbe istiğfar eder buyurmuştur. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdülkays heyetini karşılaması. İmam Buhari'nin İbn Abbas'tan radıyallahu anhuma rivayet ettiği hadiste şöyle geçer. Abdülkays heyeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e geldiklerinde onlara şöyle dedi. Alçalmamış olan ve pişman olmayacak olan topluluk, hoş geldiniz. Onlar, ey Allah'ın Resulü, biz Rabia'dan bir koluz. Seninle aramızda Mudar kabilesi vardır. Bu yüzden bizler sana sadece haram ayda ulaşabiliyoruz. Bize kendisiyle cennete girebileceğimiz, geride bıraktıklarımızı da davet edeceğimiz bir emir söyle dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dört şeyi emrediyorum ve dört şeyi yasaklıyorum. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, Ramazan orucunu tutun, ganimetlerden beşte birini verin, Dubba'dan, Hantem'den, Nakir'den ve ziftlenmiş kaptan içmeyin. Hadiste görüldüğü gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine din hakkında soru sormak için gelen bir grubu merhaba diyerek karşılamıştır. Hadis içerisinde geçen bazı konuları açıklığa kavuşturalım. Mudar kabilesi sizinle bizim aramızdadır demesi, Mudar'la Abdülkays heyeti arasındaki kavgadan, savaştan ve Müslümanlara olan düşmanlıklarından kaynaklanmaktadır. Yine hadis-i şerifte geçen dubba kelimesi su kabağıdır demiş İmam Nevevi rahmetullahi aleyh. Hantem ise atadan aktarıldığına göre çamur, kıl ve kandan yapılan bir tür testidir buyurulmuştur. Yine nakir de hurma ağacına verilmiş bir isimdir ya da hurma ağacının oyulmasıyla yapılan kap anlamına gelmektedir. Hadisin sonunda da ziftlenmiş kaptan içmeyin buyurulmuştur. İmam İbni Ebu Cemra radıyallahu anh merhaba kelimesini açıklarken şöyle der. Genişlik ve ferahlık bulduğunuz anlamına gelmektedir. Aslında merhabanın başka bir anlamı da rahat ol, huzurlu ol, benden sana zarar gelmez anlamı taşır.
Bunda gelen kişiyi rahatlatma anlamı vardır. Ancak burada rahatlık elde ettikleri şeyin karşısındakinin durumuna da uygun olması şartı vardır. Böylece gelen kişi karşılayanın gücünün yetmeyeceği bir şeyi beklemez. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bildirdiği genişlik ve ferahlık maddi ve manevi olarak hakiki anlamda kullanılmıştır. Hafız İbni Hacer şöyle der. Burada gelen kişiyi rahatlatmanın müstahapliği konusunda delil vardır. Hafız İbni Hacer şöyle der. Burada gelen kişiyi rahatlatmanın müstehaplığı konusunda delil vardır. Bunun aynısı birçok kez tekrarlanmıştır. Ummu Hani hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona Ummu Hani hoş geldin dediği geçer. Yine İkrime bin Ebu Cehil kıssasında da hicret eden yolcu hoş gelmiştir der. Fatıma'ya radıyallahu anha hoş geldin kızım dediğini görmekteyiz. Bunların hepsi de sahih rivayetlerdir. Nesai'de geçen Asım bin Beşir el-Harisi'nin babasından aktardığına göre o girip selam verince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hoş geldin ve aleyhisselam demiştir. Şimdi bizler şunu öğreniyoruz bu hadis-i şeriften. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanına gelenin selamını aldıktan sonra ayrıca merhaba demiş, sonra hoş geldin demiş, halini hatırını sormuştur. Bugün de bizim kullandığımız evimize gelen, ofisimize, iş yerimize bizi ziyarete gelene önce selamını alıyor, merhaba diyor, hoş geldiniz diyor, halini hatırını soruyoruz. Bu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde yer alan hususlardır. Yine de hadislerde dikkat çeken bazı konular var. Onları sizlerle paylaşalım. Birincisi, söyleyeceklerini önce kısaca söylemesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinden bir tanesi de söyleyeceği şeyi net söylemesi. Sonra açıklama getirmesi, yani anlaşılır ya da anlaşılamaz endişesiyle Peygamberimizin hadisi genişletmesi. Hadiste dört şeyi emrediyorum ve dört şeyi yasaklıyorum demiş, sonra açıklamasını yapmıştır. Bununla ilgili olarak İmam İbnül Müneyyir şöyle demiştir. Bu fasih sözün ence kısa ifadeyle sonra bu kısa ifadenin açıklamasıyla olduğunun bir örneğidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önce onlara meseleyi kısaca ifade etmiş, sonra bunu açıklamıştır. Bundaki hikmet ise şudur. Kısa ifadeyle önce söylenecek şeyin amacı anlaşılır ve gelecek olan açıklamayı öğrenmeye istek meydana gelir. Böylece söylenen söz daha etkili ve faydası da daha büyük olmuş olur. Aslında ilmin en önemli unsurlarından bir tanesi de karşıdaki insanı meraklandırmaktır. Aslında giriş cümleleri bu noktada son derece önemlidir.
Hele hele günümüz gençleri sosyal medya dilini çok seven, uzun uzun konuşmayan, uzun uzun dinleyemeyen gençliğin kısa, vurucu, arkasından gelecek sözleri meraklandırıcı sözler duyması önemlidir. Örneğin derse girdiğinizde bugün size anlatacağım şeyler öyle önemli ki arkasından kurduğunuz cümle onların merakını celbetsin. Arkasından yapacağınız izah daha da güzel hale gelsin. Bu dönemde sloganlar son derece önemli, klişe sözler ise bir o kadar demode kalmıştır. Onun için gençleri heyecanlandıracak, gözlerini açacak, gönüllerini açacak ve dikkatlerini toparlayacak sözler keşfetmek ve bunları aktarmak gerekmektedir. Hadisten çıkardığımız ikinci önemli konu da şudur. Yine İmam İbnül Müeyyir şöyle demiştir. Bunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin fesahatini ve anlamı çok açık bir şekilde ifade etmesiyle birlikte özlü bir şekilde söz söylediğine delil vardır. Aslında söylediğimiz sözlerin açık anlamlarının yanında bir öze sahip olması gerekir. Tabiri caizse hani atalarımızın kullandığı sözler gibi sakla samanı gelir zamanı, damlaya damlaya göl olur, bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur gibi. Aslında biz atasözlerini biraz daha güncelleyerek yavrularımızın, çocuklarımızın anlamına da, anlamasını da sunabiliriz bu konuyu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini özlü ve fasih bir dille söylemiştir. Onlar içecekler hakkında sormuşlardı. Eğer bunların hepsini tek tek saymaya kalksa çok uzunca sayması gerekecekti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise bunu yapmadı ve sadece kaplardan bahsetti. Sanki şöyle demek istemişti. Sadece bu kaplardakiler hariç içeceklerin hepsi helaldir. Yine bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu sözünün doğruluğunu kanıtlar. Bana cevamiül kelim, yani az kelimeyle çok mana ifade etme özelliği verilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en bariz özelliklerinden bir tanesi de cevamiul kelimdir. Yani az kelamla çok şey söyleyebilmek. Aslında bu bir sanattır ve bu sanatı da yerli yerince kullananın başında Efendimiz aleyhissalatü vesselam gelmektedir. Bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hoş karşıladığı sahabelerden bir tanesi de Beni Amir adamlarını karşılaması. İbni Ebi Şeybe ve İbni Hibban Ebu Cühayfe'den şöyle aktarır. Ben ve Beni Amir'den iki kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına girdik. Sizler kimsiniz dedi. Biz Beni Amir'deniz dedik. Hoş geldiniz. Sizler bendensiniz dedi. Hadiste görüldüğü gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelen bu üç kişiyi hoş geldin diyerek karşılamıştır.
Bu kişiler ne bahtiyardırlar. Bu Allah'ın dilediğine verdiği bir lütuftur. Allah büyük lütuf sahibidir. Rabbimiz bizleri Huld cennetlerinde Nebi'nin sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlığında mahrum etmesin. Sen işitensin, duayı kabul edensin Allah'ım. İmam İbn Hibban hadisi de zikrettiği kısma şu şekilde başlık koymuştur. Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin Beni Amir'e övgüde bulunması. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerinden bir tanesi de Mustafa, yani seçilmiş anlamındadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ahmet, Mahmud, Muhammed ve Mustafa dört tane bilinen ismidir. Yine künye olarak Ebul Kasım da kullanılmaktadır. Hadiste dikkat çeken hususları aktaralım. Hadiste dikkat çeken konulardan biri de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelenleri tanımak ve konumlarına göre davranmak için kendilerine kim olduklarını sormasıdır. Yani birilerine hitap edecekseniz isimlerini öğrenip isimleriyle hitap etmek, isimlerinin yanında eğer makamları varsa devlet başkanlığı gibi, kabile reisliği gibi onları hiçbir şekilde küçük düşürmeyecek özel hitaplarla hitap etmek gibi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem falancaların reisi, filancaların reisi şeklinde onları övmüştür. Ya da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman olarak gelenleri veya mazlum durumda olanları siz de bendensiniz diyerek övmüş, sarıp sarmalamıştır. Ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına da ilim talebiyle gelen kimselere güzel davranmalarını emretmiştir. İmam İbn Mace, Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet ettiği hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini rivayet etmiştir. Size ilim talebiyle bazı topluluklar gelecektir. Onları gördüğünüzde kendilerine merhaba, hoş geldiniz, Resulullah'ın vasiyeti üzere merhaba deyin ve onlara ilim öğretin demiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her konuda olduğu gibi ilim talebelerini karşılama noktasında da bizlere çok güzel örneklik ortaya koymuştur. Bizlere düşen ise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her emrini baş tacı yapıp uygulamaya gayret etmektir. Rabbim inşallah ilim öğrenen, ilmi hayatına geçiren, yani irfan sahibi olan ve ilmi irfanı insanlara aktaran kullarından eylesin. Bizleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet, Rabbimize layık kul eylesin. Mevlam hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz.